Evet arkadaşlar. Buraya bir oyuncakçı açılmış. Oyuncakçının adı da Yusuf Eymen'miş. Arabalarını satıyormuş. Kocaman araba marketi kurmuş Yusuf Eymen. Arabalarının çoğunu ben çok sevdim. Birazını ben satın almak istiyorum. Anlaşırsak Yusuf Eymen'den oyuncaklarını satın alacağım.
Alabilirsin.
Satıyorsun değil mi Yusuf Eymen oyuncaklarını? Ama ben e, bazı arabaları ben çok seviyorum. Onları almak istiyorum. Bakalım neler varmış.
Bunu mu istiyorsunuz?
Yok, bakacağım. İlk önce aa, burada Hot Wheels'lar var.
Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu?
Dur. İlk önce ben şeyi almak istiyorum Yusuf Eymen. Şimşek McQueen'in arabasını almak istiyorum. O neredeydi?
İşte bu da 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 da.
Tamam. Ondan aldım. Bir dakika bekleyelim.
Bir tane daha al, alacak mısınız?
Onu, onu koyduk arabamıza. Ee, aa, o da çok güzel.
Aa, bak değişmiş.
Hot Wheels'ın renk değiştiren arabası. Hatta bu renk değiştirmiş. Buzluğa koyduk biraz önce. Bunu renk değiştirdi. Çok güzel bu da. Bunu da ben çok seviyorum.
Bunu işte, bunu mu istiyorsunuz?
Bunu da koyduk. Bakalım başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var?
Bunu istersiniz?
O ne vardı? O adam. Ben adam almak istemiyorum. Araba alacak istiyorum.
Hayır, bu, bunu, bunu.
Yusuf Eymen ben şey almak istiyorum. O nerede bulamadım. Papya'yı almak istiyorum. Papya'nın arabası.
Papa, işte bu da.
Heh, heh, Papya'nın arabasını da almak istiyorum. Bu kaç para?
E bu, e, hmm, e, satıyorum.
Bunu kaç paraya satıyorsun Yusuf Eymen? Kaç para bu Yusuf Eymen?
E, üç bir ya.
Bu üç lira. Tamam, üç liraysa alırım ben o zaman.
Bunu
Ondan. Aa, Jet'in uçağı da varmış. Ben Jet'in uçağını da evet alabilirim.
neymiş bunun adı baba?
O o ne? Onun adı neydi Eymen? O o tey uçak bu.
Ne?
Uç, uçak. Uçak, ben onu istemiyorum. Başka ne almak istiyorum? Başka ne?
Bunu mu istersiniz?
Ah, burada Pepe'nin arabası var. Pepe'nin arabasını alabilir miyim Eymen?
Nerede?
Burada. Hmm, bu da çok güzel.
Pepe mi istiyorsunuz?
Harika. O çok güzel.
Tamam.
Onu aşağıya koyabilir misiniz Yusuf Eymen'cim?
Açabilirim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, bunu mu?
Yok, onu istemiyorum. Şey almak istiyorum.
Ya
Ee, Hot Wheels'ın renkli turuncu arabası vardı. Nerede? Turuncu turuncu.
bu.
Ah, şurada. Şurada.
Şunu isteyin.
Bu da çok güzel. Yusuf Eymen bir dakika.
Bunu peki, bu çok güzel.
O, o, o bir kalsın diyeceğim. Hadi sen koydun. Yusuf Eymen bu kaç para?
Evet bir yer.
Bu da mı üç lira? Bu çok güzel biliyor musun? Böyle janjanlı. Böyle ışıkları parı parı parlıyor. Ben bunu da çok sevdim. Ah.
Dizi.
O kadar çok çeşit var ki. Diziyi de seviyorum ama ben param hepsine yetmez. Burada çok güzel arabalar var. Aa, burada bir tane jip vardı Yusuf Eymen, ben bulamadım.
He?
Beyaz bir jip vardı, jip.
Zip.
Nerede? Evet.
Ne koyayım?
Göremedim, göremedim. Ha, burada. Beyaz bir jip var bak, gördün mü?
Bu.
Kocaman. Aa, çok güzel.
Pol peki?
Ap, Polde vardı sende. Aa, Polde varmış Yusuf Eymen'in. Pol'ünü de alalım. Pol kaç para Eymen?
Ee, satmıyorum.
Yusuf Eymen. Satmıyor musun Pol'ü?
Soyu, Satıyorum.
Satıyor musun? Çok üzüldüm satmıyorsun diye. Çünkü ben Polly çok seviyorum biliyor musun? Ya sende o kadar çok Hot Wheels'ın arabası var ki.
Hadi, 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 hadi.
Onu da mı verdin? O kaç para? O kaç para Yusuf Eymen?
Hadi.
Bir dakika bekleyelim. Bekleyelim. Arabamda yer kalmadı. Ben başka araba almak istiyorum.
Tamam.
Şeyi göremedim Yusuf Eymen ben.
He?
Ee, bir tane kamyon alabilirim, almak istiyorum ben. Kamyon.
İşte bu çok güzel.
Ah, çok güzel arkada. Aa, bir tane de arabanın kafası, tırın kafası kırılmış. İçine koymuşsun Yusuf Eymen. Sen mi koydun bunu?
Evet, ben
Bir tırın kafası gördün mü? Tırın kafası içine girmiş.
Hı?
Ben bunu da almak istiyorum. Benden habersiz koyma Yusuf Eymen. Arabamda yer kalmadı.
Bunu satmam ki ben. Bunu çocuklara vereyim ben.
Onu... Aa, çok güzel. Ama ben bunu çok seviyorum biliyor musun?
Tamam.
Bunu buzluğa koyuyorsun. Renk değiştiren araba yeşile dönüyor arkadaşlar. Gördünüz mü?
E, peki bu?
Çok güzel. O adam ben o dönüşmüyor galiba Yusuf Eymen'cim.
Bunu istiyor mu?
Peki şeyini satıyor musun Yusuf Eymen sen? Eee, şey tamam. Neydi neydi neydi? Heh, tır. Hot Wheels'ın tırını satıyor musun?
Satıyorum.
O çok pahalıdır.
Bu, bunu koyamazsın. Bu sığmıyor.
O kaç para Yusuf Eymen?
Üç binci.
üç bin lira. En pahalı araban bu mu senin?
Evet, benim.
Ama çok güzel. Bakar mısın şuna Yusuf Eymen? Böyle. Uuu, harika.
Ben onu
Bunu satıyor musun?
ee, satıyorum.
Tamam, bunu da aldım. Aa, bir sürü oyuncak aldım. Aa, bak aşağıda Pepe'nin arabası var, kamyon var.
Bak.
Ben o arabayı almak istemiyorum. Başka araba almak istiyorum. Acaba ne alabilirim? Ama çok aldım. Param yeter mi acaba?
Aha, yersini koyalım.
Hepsini koyamam çünkü o, hepsini alacak param yok benim. Burada bir sürü o kadar çok araba var ki. Acaba hangisini alsam? Ben şey almak istiyorum Yusuf Eymen. Hmm, ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam. Ne alsam acaba? Ben Astra'yı alabilir miyim?
Hadi.
Astra. Astra nerede? Ben göremedim Astra'yı.
Hmm.
Astra nerede? Astra, Astra şöyle önden bakalım. Önden baka baka gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Astra, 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 Astra burada.
İşte bu da. Da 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 da.
İşte buldum. Buradasın Astra. Astra'yı da aldım. Astra çok güzel çünkü. Şuna bakar mısın? Ayakları var. Ayaklarının üstüne duruyor bu Astra. Gerektiği zaman da uçuş pozisyonuna giriyor.
Peki bunu?
Çok güzel bu Astra. O harika. Çok güzel.
Peki bunu isterseniz?
Müthiş. Oo, arazi jipi. Bu çok güzel. Bir de çalışıyor. Bak sesler çıkartıyor. Yusuf Eymen'cim sen hepsini koydun ama benim o kadar param yok. Param olmadan verir misin bana?
Ee, yok benimki.
Parasız vermez misin?
Evet.
Kaç para tuttu buraya Yusuf Eymen hepsi?
İlk bin yatırdı.
Yok sadece z- zaten buna üç bin lira demiştin Yusuf Eymen. Bak bakar mısın?
Tamam.
üç.
Bak payımız.
Yok onu koymayalım. Şöyle gelelim Yusuf Eymen. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir.
Çünkü ben bunu sana satmıyorum.
Satmıyor musun? <laughs> Tamam teşekkür ederim.
Satıyorum.
elli lira yeter mi buranın hepsine? Yeter bence.
Ee, bir tane bunu istersiniz.
El, e...
Bu çok güzel.
Yok benim o kadar param kalmadı Yusuf Eymen. elli li- Benim elli lira param var.
Para var mı?
Hepsi. elli beş tutuyor.
Evet.
Sen elli lira al yeter şu paran. Paranı cebine koy. Teşekkür ederim. Çok güzel alışverişti. <laughs> Güle güle harcayın paranızı. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Şimdi ben gidiyorum, arabalarımı da alıp gideceğim. Araba, arabalarımla oyuncakları, oyunlar oynayacağım.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay Yusuf Eymen. Ben gidiyorum. Bay bay.
Neden kapatıyorsun videoyu?
Sonra ben oyuncaklarımı alıp gidip oyunları oynayacağım.
Neden videoyu kapatıyorsunuz?
Ya sonra oy- beraber oynarız. Ama şimdilik bay bay diyelim, olur mu?
Tamam.
Bay bay.
Hadi sıra sende baba.
Tamam sıra bende. Şimdilik bir bay bay yapalım Yusuf Eymen.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.